Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber demiştim ya e, az önce çılgın iki yapacağız diye. Evet arkadaşlar, şimdi çılgın iki yapacağız. Ee, ama El Primo alacağız yine. Her zamanki gibi yine El Primo alacağız. Evet arkadaşlar. Boss savaşçı. Evet. Ne? Ya sen ne? Ulan sen de mi El Primo'sun la? Pila. Ne, işimiz bitti işte. Bu da El Primo ya. Evet. Evet arkadaşlar. Gel gel gel. Gel. Hoppala. Lan sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Hoppala, öldük ya arkadaşlar la. Püla. Püla. Siz de var ya ben. Hadi lan siz de birazcık bir iş yapın. Bütün işi ben yaptım. Çaktırmayın. Ben hiçbir iş yapmadım. Ben ölmekten başka bir şey yapmıyorum ya. Ölmeyin ha, ölmeyin, ölmeyin. <laughs> Hoppala. Hadi bakayım. La. Bir füze fırlatıyorum, bir füze fırlatıyorum. Lan sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun lan? Ha? Lan sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun lan? Ben kaçıyorum bye. Şimdi o yükü almamız lazım artık. Gel la. Gel la. Öfkelenme la. Öfkelendi. Ne oldu lan? Bize mi sinirlendin lan? Bize mi sinirlendin? Ha, sen bize sinirlendin sen. Sen bize sinirlendin sen. Değil mi lan? Arkadaşlar var ya, bir spor çıkarsa var ya adamın işi bitti lan. Yani tam öfkelenecekti ben de hocam ha. İyi izleyin bakın. Ah, öfkelendi ben de oldum. Ah, ah. Ne anladım lan ben bu işten lan? Ne anladım lan ben bu işten lan? Ne anladım oğlum ben? He? He? Siz de kimsiniz oluyorsunuz lan? Ya ben ben dünya prosuyum ya. Eymen Pro lan. Eymen Hacker. Lan sen beni öldürmeye çalışıyor bu ya. Bu beni füzeleyip öldürmeye çalışıyor ya. Ha, sürekli bizim üzerimize. Ha. Çünkü çılgın iki. O yüzden mi acaba? Bence o yüzden. Hadi bakayım. Ne oldu la? Ne oldu la? Evet, sana doğru geliyorlar. Pila. Pila. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah. Çıldırma, çıldırma. Lütfen çıldırma. Çıldırma, çıldırma. Lütfen çıldırma.
Oğlum çıldırma lan. Çıldırma oğlum. Çıldırırsan işimiz biter bak. Tamam mı? Bir arkadaşlar sanırım e, çılgın üçte mi çılgın ikide mi ne? E, şey oluyor. Yenilmez mod. Yenilmez.
Benim bildiğim kadarıyla çılgın dörtte ya da çılgın beşte başlıyor.
Ha, sen bizden ne istiyorsun be robot? Gel öldürek seni işte. Öldürek seni ya. Seni öldürdüğümüzde ne kaybedeceksin? Hiçbir şey. Biz ne kaybedeceğiz? Bir bilet. Bak bir bilet önemlidir kardeşim. Bir bilet kaybetmek. Aha bak deliye dönme. Deliye dönme. Deliye dönme ha aman. Bak sen deliye dönersin bizim işimiz biter abi. Abi bizim işimiz biter abi. Abi abi abi. Arkadaşlar siz, siz deliye dönmeyi biliyor musunuz? Bakın şimdi e, bir dakika yirmi saniye sonra deliye dönecek. Bundan var ya inanılmaz ama inanılmaz daha zor. Çılgın zaten ayrı bir zor. Biliyorsunuz ki. Hele deli deli var ya. Adam deliriyor lan. Evet adam deliriyor. Yanlış duymadınız ya. Yani siz de bir ölmeyi o dala pilasiyo. Koltuğun bu kostüm olduğunu daha yeni fark ediyorum ha. Lan siz ne işe yarıyorsunuz lan? Bütün işi ben yaptım lan. Şöyle horospo'muzu da gösterelim arkadaşlarımıza. Hoppala horospo ya. Bak bak. Süpersen Mecha kostümü. Tasarlayan Gedi Kor'muş. Arkadaşlar pem alalım lan. Hadi lan. Pem basak. Yok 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 yok. Çıkış çıkış çıkış. Oh Allah. Şimdi arkadaşlar bu kutuyu da sizinle beraber açacağım. Hoppala. Çok bekledi ya. Çok beklediği için bir an verir diye düşünmüştüm ya. Vermedi ya. Niye vermedi? Vermedi. Neyse biraz çekeyim değil mi? Heh, evet. Yıkamazsak ya. Yıko yıko altın yıko. Evet. Ne oldu lan? Görkem gitti hemen beni davet ediyorsun ha?
Ya şu
Görkem varken davet edeceksin lan beni.
ben şu Görkem film diyecekmiş bir şu bir bir yirmi yapayım.
Hoppala, sen daha iyi koymuyor mu değil ha?
Ya şöyle koy bir yirmi yapayım hadi.
Ben de koyayım. Çekil, benim kostüm var.
Ne de var.
Çekil. Ne o? Oh, o herkeste var lan. Bak bende de var lan o. Çekil, nerede?
Annemin hesabında.
Al, bende de var. Al. Al lan, bende de var.
Ya yine nasıl ya? Bir yirmi yapayım.
Ne alayım?
Sen mi? Tamam tamam.
Pem. Ben de pem açık değil de ya.
Eymen hadi ya. Benim direkt tutmam lazım.
Arkadaşlar benim kardeş.
Şarjım altı.
Arkadaşlar e,
Hmm.
evet Efe'nin şarjı altıymış. Benim şarj kaç bakalım. Benim otuz bir. Az önce altmıştı da neyse. Hemen denizin niye karşı tarafına geçmedim. Şöyle hemen. Hadi. Ee, arkadaşlar şimdi hadi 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 hadi. Haydi follow follow. Lan sen. Sen niye bana pem aldırttın ki?
Can bastı. Yani doğru ya, sen birinci level ya.
iki, üç.
Üç.
Evet.
Benim üç olan karakterim Frank.
<laughs> Senin daha fake mi lan? Evet, ultim de almıştı. Basayım mı?
Olmaz benim daha.
Şöyle gözükmeyek. Şöyle sekiz bit geldi ya. Hı?
Ben sekiz bitin ultisini. Lan buraya ne basıyorum lan? Kesinlikle aksesuar var ya. O biraz ışınlanacak. Değil mi? Allah.
Oo. Tamam tamam. Tamam.
Çok fena hasarı vardı abicim. Bir tane ışını bin iki yüz atabiliyor.
O arkadaşım gel lan. Leon da gelsin nasıl? Leon gel lan.
Ya ya gelmesin lan. Ya gelmesin lan. Ben sen kime demiyorum lan?
Lan sen az önceki şey hepsi.
Ulan ne oradan çekti? Ne oradan çekti? Ben Allah seni. Ne oradan çekti? Ne oradan çekti?
Lan sen az önceki ee, deli değil.
Eymen sen ne al biliyor musun? Eymen sen ne al biliyor musun?
Ne?
Oho, senin tüm karakterlerin yirmi ki zaten. Ee, yirmi olmayan karakter yok.
Var. Ems.
Emza.
Şöyle hem Ems almışken Emz'den seviye girelim arkadaşlar. Yok ya.
Görünmedi.
Ben paramı biriktirip kuraldan seviye. Hayır, kuraldan seviyeye girebiliyorum ama param yetmiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bütün karakterlerin kostümü var. Tam hariç çünkü
Aynen, niye B C'den seviyenin de var ama artık durmuyor.
Y B C Lazali, benim bu videomu izliyorsanız bakın bana üç yüz altmış taş alın lütfen. Bakın. Ha, ha.
Yok, bu konuşmadan sonra hiçbir senin videomu izlemez oldu.
<laughs> Hadi bakayım, hadi la. Hadi la. Lan siz kimsiniz la?
Adam var lan. Senden daha iyi oyuncular var bu dünyada. Oy ben ne oldu lan? Özümü gördüm.
Tik al tik tik.
<laughs> Aynen, tik alayım ben. Tik al.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Efe'ninki lan on bir kupa kalmış lan. Kendin yapamaz mısın?
Hayır, kasamıyorum.
Nasıl kasmıyor lan?
Ya bir düşüyorum ya da kasıyorum. Ya bir düşüyorum.
Arkadaşlar bir maçta atıp videonun sonuna geleceğiz. Şöyle bu maçı da atalım, videoyu sonlandıracağım. Hatta da ben Efe'nin için bir yirmi üç rütbe yaptıktan sonra.
Hoşçakalın.
Hatta ne?
Kaç dakika kalmış?
Ne?
Kaç dakika kalmış?
Şu anda göremiyorum. Evet arkadaşlar, Efe. Efe.
Hı? Hı?
Ha arkadaşlar bu arada şu anda yanında Efe var. Ha.
Öldüm ben, öldüm.
Sprout. Sen var ya benim rakibim olmayacaksın. Bu savaşçı da benim arkadaş olacaksın ha. Puh.
Ya, iyice düştüm ya, iyice düştüm.
Puh.
Altı düştüm, altı beş.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.